Yükselen Oğlak ve Oğlaklar. Şimdi yükselen Oğlak ve Oğlaklar. Aslında Oğlaklar bu işte Plüto döngüsünden kurtuldular. Ciddi bir rahatlama var. Ama ve lakin tabii ki herkesin hayatında sıkıntılar olacaktır. Fakat bu yeni ay size ne diyor? Şimdi yükselen Oğlak gerçekçidir. İyi plan yapar, akıllıdır. 3 adım sonrasını düşünür. Bu yeni ayda böyle bazı kendini bilmez tipler size gelip gelecek tavsiyesi, yatırım tavsiyesi, işte hayatla ilgili tavsiyelerde bulunabilirler. Özellikle maddi konularda. Bunu da böyle yapaydın da şunu da şöyle yapaydın gibi bir oğlağa oturup anlatabilirler. Size de ne olur bu yeni ayla birlikte hey heyler gelir. Ya yani konuşmuyoruz konuşmuyoruz diye saf zannettiler. Bak şimdi bu nasıl yapılır ben gösteririm şimdi enerjisiyle ayağa kalkarsanız biraz zorlanabilirsiniz. Özellikle ekonomik anlamda atacağınız büyük adımlar varsa birazcık beklemenizde fayda var. Bakın şimdi Merkür Retro, Plüto'dan bahsediyorum, Aslan'dan bahsediyorum. Yani çok ciddi bir maddi hırsla yola çıkarsanız eğer bu yeni ay birazcık sizi sallayabilir. Çünkü zaten güç göstergeli bir yeni aydan bahsediyoruz. Şu anda gelen fikri cebinize koyun, tutun, birazcık daha ortamı inceleyin. Ekonomiyi, gidişatı, yapmak istediğinizin belki 3 adım sonrasını değil ama 5 adım sonrasını bile düşünün derim ben.